Merhaba sevgili yengeçler. Bugün iki Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Bugünlerde kısa bir geziye gitme ve birkaç günlük de olsa bir tatil planı yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Eğer işleriniz nedeniyle bunları yapmaya imkanınız yoksa kendinizi rahatlatacak yeni ilgi alanları, hobiler bulmanız da söz konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün iki Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu İkizler Burcu'nda ve boşlukta ilerleyecek. Değişken, kararsız ve huzursuz enerjiler söz konusu olabilir. Enerjimizi belli bir noktaya yöneltmekte zorlanabiliriz. Konsantre olmamız zor olabilir. Günlük rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olacaktır. Bugün iletişim artabilir ancak gereksiz konuşmalar ve dedikodular da bizi meşgul edebilir. Bu nedenle temkinli olmalıyız. Bunun yanı sıra okumak, seyahat etmek, gezmek ve yakın çevremizle ilgilenerek günü geçirmek çok daha doğru olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.